Fahane Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xerox yazıcı kağıt sıkışması hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Xerox yazıcıda kağıt sıkışması nedenleri içinde ilk sırada kağıt tepsisini ağzına kadar doldurmak gelir. Gün içerisinde fazla miktarda çıktı alıyor veya fotokopi çekiyorsanız kağıt tepsisini ağzına kadar dolduruyor olabilirsiniz. Fotokopi makinesinde yani burada Xerox yazıcıda kağıt sıkışması sonucu yaşayanların en büyük e, sebebi budur ve burada aslında kağıtları çıkarmanız gerekiyor e, birden fazla kağıt kullanmayın eğer bir kağıt sıkıştıysa onu hafifçe yukarı doğru çekip çıkartın eğer bu konuda yardım almak istiyorsanız Zerok yetkili servislerine danışabilirsiniz onlar kağıt sıkışması sorunu sizler için çözümleyecektir dediğiniz burada aslında hafifçe e, kaldırarak yukarı kağıdı kolaylıkla yerinden çıkarabiliyorsunuz bu sıkışan e, kağıtları Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.